Yaşatmayı ummak ya da düşünmeden yaşamak, kalabalık yalnızlığını mısralarda saklamak, kağıtlar bitene, kalemi kırana kadar yazmaya çalışıp da hiçbir şey yapamamak. Güneş battı, deliklerden çıktı fareler. Çok şey görür anlatamaz sokaklarda deliler. Ay ışığında buluşurdu o masum sevgililer, fakat biz hepsinden mahrumuz bugün. Her saat başı çalan onca ihanet çanları.
Artık dön özüne.
Acı çekme sanatı. Söylenecek onca şey ve yaşanandan sonra söylenen tek bir söz var.
Sessiz bırak git beni.
Bazıları yüzünden çökmeme ramak kaldı. Tek amaçları ise almaktı insan ahı, galiba başardılar. Karşı koyamadım ki güllerden gelen bir bıçağa karşı ne yapacaktım?
Başardılar.
Bakıp durmasana, kıllandıracaksın milleti. Cüzdanı almaya geldim.
Çantamda.
Ne zaman koydun?
Sana bakarken.
Ama böyle de sen harcanıyorsun.
Olsun. Geçer. Belki bir gün benim de başıma iyi bir şey gelir. Gelmez mi?
Gelir belki.
Şimdi sessiz bırak ve git beni. Bu yaşanan şeyler dondurdu iyiliklerime kadar beni. Gülsem de ne yapacağımı bilemedim ki karşısında ayakta durmak bile zor geldi. Bıkmaz yazmaktan, şiir gibi lirikleri onun ilham kaynağı. Bu şehrin içindeki döşeli kalbine yaptığı işe sevgi, bu yüzden onlarca kez düşse de kalkıp gene direndi. Yine bir gece yürüyüşü verdi ruha kasvet. Yalnız çocuklar da ister güneşli günler görmek, tutup gün batımını ufuklarında kaybetmek, parmak uçlarıyla saymak yerdeki yıldızları. Tatlı hayallerle bezeli bu güzel yıllar. İnsan ihanet acısını bu yaşında anlar. 17 yaşında ölür, gömülür 70'inde, ruhu ferahlar sonunda mezarlık serinliğinde.
Bak bu sarı kafa var ya, sarı kafa, sarı çiyen. Gözünü ondan ayırma sakın. Tefo sen bu kızı seviyorsun anladık. Ama kendin gördün oğlum. Hala tanıyorum diyor musun sen bu kızı?
E gitmedi onlarla, bizde kaldı.
Gitseydi şimdiye boğazını keserlerdi. Göstermedim herife. Herife göstersem ortadan ikiye ayrılırdı. Okuyorum lan.
Okuma.
Mayıs 2010. Trafik.
Söyle bana, insanın gösterisi ne zaman biter, ölünce mi kalınca mı, uykuya dalınca mı, faniliğe olan nefretini ne zaman keser, yanınca yanılınca mı, belayı bulunca mı, ustaları anlamak mı, benzemeye çalışmak mı, hangisi zordu? Kalem aşındırmak mı, kasetler çalıp durur hem de kalır teyipte. Bugün ölsem burada yarın gideceğim neyimle, İnancımı yitirene kadar dayarsam ne yarar, fark etmez zaten. Soğuk mezar toprak kara biliyorum, ölüm tefekkürlemek lazım ama benim küçük kıyametim dudak uçuklatmakta.
Soğuk mezar toprak kara.
Bak bu son dörtlük artık kalmadı takatim, ben ne zaman yazarım desem doldu nefretim, barbar gibi değil de nazik bir misafir gibi çık lütfen buradan, sanki hiç gelmemiş gibi.
Sanki hiç gelmemiş gibi.
Buradaki en uyumsuz insan o. Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Ekibin casusu, ekibin katili. Sürekli bana bakıyor, korkutuyor beni. Ona güven verirsem, sevgi verirsem en kolay onu kendi tarafıma çekebilirim. Başladım bile. Bir haftaya aşık olur bana.
Ne bir haftası be? İlk günden aşıktım zaten.
Ben seni hiç sevmedim.
Bir haftası be. İlk günden aşıktım zaten.
Her sevincin, her kederin, en ölümsüz sevgilerin, sonsuz denen göklerin, her şeyin bir sonu varsa, ayrılıkların da sonu var. Bir gün çıkıp geleceksin.